O diyor ki Üstad Hazretleri, üç vazifesi vardır diyor. Evet. Ve diğer sabık geçmiş Mehdiler bir vazifeyi bir cihette yapmışlardır. Ama Büyük Mehdi hem iman hem saltanat hem diyanet aleminde e, di İslam'a çalışır diyor. Evet. Yani böyle i̇ttihad İslam. Ne zaman İttihad-ı İslam olur? icraat, İslami inkişaf olur. O kendini belli eder. İnşallah. O zaman biz İttihat-ı İslam'ı bekliyoruz inşallah şu an. İnşallah. Allah'ın izniyle. O evet. zaman İslam'ın dünya hakimiyetini de bekliyoruz. Evet. evet. Zaten Üstad şeyde, Edda'yı son ne diyor? Yıkılmış bir mezarım ki yığılmıştır. içinde yetmiş 79 evvat. Şimdi bunu 1921'de neşretmiş üstte, matbaada. 1940 sene evvel vefat tarihini mezarının yıkılacağını söylüyor. Onun en sonunda da yakinim var ki istikbal semavatı ve zemini Asya bahim olur teslim yedi beyza İslam'a diyor. Yani İslam'ın beyaz eli şey olur Asya'nın bütün yer yüzüne ve bütün göklere hacim olur diyor. Maşallah. <laughs> Maşallah. Biz, yani 40 sene evvel vefat tarihini mezarına yıkılacağını söylediği eddai de son satırda bunu yazıyor. Bunu söylüyor. İslam dünyaya hakim olacak. Evet yani. İslam dünyaya hakim olacak diyor. Maşallah.